Bizi yaratıcımız yani Allah inancımıza göre her türlü noksandan münezzehtir. Münezzehtir.
Amen.
Her türlü noksandan. Yani birisi karşımıza çıksa desek ya şu noksanlığı var, tepki verir, kızarız, ikna etmeye çalışırız ya da meclisimizden uzak tutarız. Doğru mudur?
Evet.
Eğer sen işte bu biraz önce zikrettiğim tipteki hocaları farkına varmadan kendine ilah ediniyorsan, ona atfedilen her, yani işte adam noksan işte ya, diyor ki Hazreti Peygamber geldi diyor bana alın, bu noksan bu adam yani. Kafadan noksan, bırak şeyi yani kafadan direkt noksan. Şimdi desen ki ya böyle şey olur mu? Desen onun inandığı Tanrı'ya bir noksanlık atfetmiş oluyorsun.
Tabii canım.
Küplere biniyor müridi.
Senin gibi zındığın nasibi yok <laughs> deyip çıkar işin içerisinde yani.
Ha, yok deyip çıkıyor işte. Kılıcını çekiyor hatta.
Heh.